Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Galatasaray Kayserispor maçını sizlere yorumlayacağım. Galatasaray son 5 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Ligin ikinci sırasında 48 puandaydı. Kayserispor takımı son 5 maçta 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. İki takım açısından da maç oldukça önemliydi. Galatasaray takımı hafta içinde Sivas deplasmanında 2 puan bırakmıştı. Bu maçı ne yapıp edip kazanmalıyım ve puanımı 51 yapmalıyım. Rakibim dün kazanmış. Onun puanı 53 olmuş. Eğer bu maçı ben kaybedersem ve hele kendi sahamda kaybedersem bir psikolojik gerginlik bende yaratabilir düşüncesiyle bu maçta kesinlikle hataya yer vermemeliyim düşüncesiyle sahaya çıktı. Kayserispor takımı ise onlar da haftalardır kötü bir mağlubiyet vardı. Hafta içinde maçı kazandılar ve bu maçta da benim Galatasaray gibi şampiyonluğa giden takımdan 3 puan alıp puanımı 32 yapmalıyım ve hedeflerime doğru gitmeliyim düşüncesiyle sahadaydı. Galatasaray maçı 2-1 kazandı ve puanını 51 yaptı. İlk 11'ine baktığımızda kalede Muslera, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz, Ndombele, Torreira, Tete, Mertens, Zaha ve ileride Halil Dervişoğlu ile başladı. Eksikleri olan bir Galatasaray takımı vardı. Kerem Aktürkoğlu kırmızı kart cezalısı, Icardi ve Sanchez sakat, Bakambu, Hakim Ziyech de Afrika Kupası'na gittiler. Bugün Kerem Demirbay yedekler arasındaydı. Ndombele ile başladı Okan Hoca. Sacha Boey'u de bugün ilk 11'de gördük. O da sakatlığını atlattı. Onun dışında Galatasaray takımında tabii bu eksiklerin olması da bir sıkıntı yarattı. En önemli oyuncularımız yok. İki tanesi Afrika Kupası'na gitmiş. İki tanesi sakat. Bir tanesi kart cezalısı. Tabii önemli oyuncularınız olmadığı zaman işler biraz daha zorlaşıyor. 17. dakikada Mertens'le kaçırdı Galatasaray takımı. 26. dakikada Nelson'la golü attı ve 1-0 öne geçti. 45. dakikada Muslera penaltıyı kurtardı. 45+4'te Mertens vurdu. Bilal gole izin vermedi. İlk yarıya baktığımızda Galatasaray takımı çok stresli başladı. Belki bunun da sebeplerinden birisi rakibiniz bir gün önce oynadı. Siz pazartesi günü, rakibiniz pazar günü oynadı. Bunun da belki stresi. Çünkü dün rakibiniz Gaziantep'ten 3 puan aldı. Sizde bir stres belki de oluştu. Ve bu kadar eksiğiniz var. Ya biz bu maçı kaybedip bir anda puan farkı 5 olursa düşüncesindeydi. Bunun da belki etkisi olmuş olabilir Galatasaray takımında. Çok fazla baskılı başlayamadı. Temposu düşük bir takımdı. Özelinde önde basan, tempoyu yukarı çeken bir takım olan Galatasaray bugün gerçekten temposu düşük, rakibini önde basmayan, Bir takımdı. Şaşırdık. Yani ilk 45 dakikadaki görüntü Galatasaray'ın hiç alışık olmadığımız bir görüntüydü. Önceden olsa Galatasaray özellikle kendi sahanızda oynuyorsunuz. Ön alan baskısı yapan, bir anda rakibi savunmasını boğan, gol pozisyonlarına giren, daha iştahlı, daha böyle tempoyu yukarı çeken bir Galatasaray varken bugün bunu göremedik. Çok fazla hızlı oynayamadılar. Rakibin üstüne çok fazla gitmediler. Özellikle 26. dakikada golü attıktan sonra rakibin üstüne gidebilselerdi rakip savunma büyük hatalar yapabilirdi. Zaten Kayserispor takımının savunması çok fazla güven vermedi. Aralara çok fazla top denemediler. İlk 10 dakika boyunca birkaç defa aralara top attınız ve oralardan Tete ile gol kaçırdınız. İşte Zaha ile gol kaçırdınız. Onları deneyip goller yaratabilirdiniz. Gol atma şansınız daha yükselebilirdi. Savunma arkasına hiç top atmadınız 26. dakikadan sonra. Bir diğer konu, Kayserispor'un oynamasına izin verdiniz. Mesela bu da alışık olmadığımız bir durum. Gerçekten Galatasaray bugün hani birinci dakikada topu rakibe verdi. Alın siz oynayın, ben oynamayacağım der gibi. Şampiyonluğa giden takımın bence bunu yapmaması gerekiyor. Özellikle kendi sahanızda oynuyorsanız. Kayserispor çok fazla pozisyonu yoktu. İyi mücadele ettiler. 3. bölgede etkisiz kalan bir takımdı. Gole kadar iyi olan bir takımdı ama golden sonra Kayserispor takımı bozuldu. Atama çok pas hatası yaptı. Golden sonra 3-4 defa pas hatası yaptı. Bir tanesinde hatta gol atmıştı Mertens. Faul yapıldığı gerekçesiyle gol iptal edildi. Kayseri takımı geçen maçlarda daha sert basıyorlardı rakiplere. Galatasaray karşısında tabii bunu göremedik çok fazla ama bunun da tabii sebepleri var. Yani karşınızdaki rakip Galatasaray her ne kadar eksikleri de olsa ona göre davranıyorsunuz. Kaliteli oyuncuları var ne kadar eksikleri olmasına rağmen. Zaha gibi, Tete gibi, Mertens gibi bunlar iş bitirici oyuncular. Bunlar boş alan bulduğu zaman gol atıp gelirler. Onun için ona göre davrandı. Üçüncü bölgede çok pas hatası yaptılar. Aslında belli bir noktaya kadar topu getirdiler. Savunma arkasına top attılar. O toplar geçseydi kaleci Muslera ile karşı karşıya kalacaktı. Onlar bir türlü gerek Barış Alper kademeye girdi, gerek Abdülkerim Bardakçı kademeye girdi. O savunma arkasına atılan topları engellediler. İkinci yarıya baktığımızda 49. dakikada Kayserisporlu oyuncu vurdu. Muslera kurtardı. 54. dakikada Zaha topu dışarıya attı. 58. dakikada Kayserispor Ayton'la golü buldu ve 1-1 öne geçti. 62. dakikada Mertens vurdu. Son anda kaleci kurtardı. 65. dakikada Ndombele yerine Kerem Demirbay'a, Halil Dervişoğlu da Kaan Ayhan'a bıraktı. 76. dakikada Tete Baran Demir'e, Torreira da Berkan Kutlu'ya bıraktı. 86. dakikada Mertens de penaltıdan golü attı. 2-1 öne geçti. Hemen ardından da Mertens çıktı. Yerine Eyüp'e bıraktı. İkinci yarıya baktığımızda Galatasaray iyi başlayamadı. Tehlikeli pozisyonu yoktu. Maç bitmiş havasındaydı Galatasaray ikinci yarıya başladığında. Ya bunun olmaması gerekiyor. Siz şampiyonluğu oynuyorsunuz. Eksikleriniz olabilir. Ya ama bu maçta kendi sahanızda taraftarınız önünde oynuyorsanız 1-0'lık skor her zaman risktir. 1-0'a güvenmeyeceksiniz. Maç hani 3-0 olur tamam.
bir şey demezsiniz ama 1-0 iken de maç bitmiş havasında oynuyorsanız ve hele ikinci yarıda daha önünüzde 45 dakika var. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Topu rakibe veriyorsanız Galatasaray takımının bu gidişatı sorgulanmalı. Bu oyuncular da bugün Okanburuk yarın tartışmalı. Bu oyun ne? Biz şampiyonluğu oynuyoruz. Bu oyunu kesinlikle ben kabul etmiyorum demeli. Bir diğer konu tabii Galatasaray takımı yani ilk yarıda da mesela 26. dakikada gol atıyorsunuz. Bassın. Neden basmıyorsunuz? İkinci yarı hadi ilk yarıda basmadın. İkinci yarı bas. Mesela orada Okan Hoca'nın bir motive konuşması yapması gerekiyor. Tabii elbette soyunma odasında yapıyordur ama o zaman oyuncular bir kendine gelecek. Oyuncular bir silkelenecek. Bunu göremedik. İkinci yarıda Galatasaray'ın tehlikeli pozisyonu yoktu. Kayserispor takımı golü attık. İkinci yarı iyi başladı Kayserispor takımı. Golü attıktan sonra bir birden sonra savunmaya çekildiler. Özelinde Ayton gibi bir oyuncularını çıkardılar. Bu da bence büyük bir hataydı Recep Hoca'nın. Ayton aslında ileride iyi oynuyordu. Onu çıkarmamalıydı. Onu ilk 11'de tutmalıydı. Devam etmeliydi onunla. Çünkü onunla uzun toplar atıldığı zaman etkili olabilen bir oyuncuydu. Ve Galatasaray takımı da o var diye biraz daha geri çekiliyordu ama o oyuncu çıktıktan sonra Kayserispor iyice geriye çekildi ve Galatasaray savunma oyuncularını orta sahaya kadar bayağı ilerletti. Burada tabii konuşulması gereken konu Galatasaray'ın oyunu. Bugün oyunun işin açıkçası hiç beğenmedik. Şampiyonluğa giden takım bu şekilde oynayamaz maalesef. Bu kabul edilemez. Evet, Konya maçında hadi bu şekilde oynadınız, kimse bir şey demedi. Ama bu rakibiniz de maçlar kazanıyor. Siz evet kötü de oynasanız maç kazanmasını biliyorsunuz ama şans her zaman gülmez. Onun için Galatasaray takımının bir an önce o eski Şampiyonlar Ligi'deki haline dönmesi gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'ne daha iştahlı bir Galatasaray vardı. Şu anda bunu göremiyoruz maalesef. Son 2 haftadır, 2-3 haftadır bunu göremiyoruz. Bir sanki böyle oyuncularda bir performans düşüklüğü, bir motivasyon düşüklüğü seziyorum. Bir diğer konu Galatasaray'da tabii yani yeni oyuncular fırsat bulmuş. Tete yani oynamıyorsun. Yedeklerden oyuna girdiğin zaman da oynamıyorsun. Bugün bir ilk 11 gelmiş, bir fırsat geliyor. Senin gözükmen gereken yerde sen gözükmüyorsun. Senin de biraz bir şeyler yapman gerekiyor ve bugün oyundan çıkarken ıslıklanıyorsun. Evet belki taraftarın ıslıklaması yanlış ama kaç maç oldu? 20'ye yakın maç oynadı Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'ne de kattığınızda 30'u buluyor bu rakam. Hala da hiçbir şey yapamıyorsun. Hiç gözükmedin. Galatasaray sanki 10 kişiyle oynuyordu. Mesela Okan Hoca'nın 70 kaç dakika dayandı Okan Hoca? Yani bakıldığında 76 dakika boyunca dayanmış. Aslında bir başka hoca olsa dayanmazdı bu kadar. Ama Okan Hoca 76 dakika boyunca seni sahada tutmuş. Senin de o zaman bir şeyler yapman gerekiyor. Ama haftalardır bakıyorsun hiçbir şey yapamıyorsun. Bu maçta da hiçbir şey yapamadın. Bu maçta etkili oynamayacaksın da hangi maçta etkili oynayacaksın? Şampiyonlar Ligi'nde etkili değilsin. Bu maçlarda etkili değilsin.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş maçlarında etkili değilsin. Hangi maçta etkili olacaksın? Onun için Tete'nin de artık bir kendine gelmesi gerekiyor. Ya bu hoca sistem sıkıntısıysa o zaman yol ayrımı yapacaksınız. Neden o zaman transfer yaptınız? Ya da oyuncu performansıysa oyuncunun nasıl performansını arttırabiliriz? Bu görüşmeleri, bu konuşmaları yapıp ona göre çözüm üreteceksiniz. Bugün Galatasaray Tete olmadığı için 10 kişi oynamış gibi gözüktü. Bir diğer konu Zaha. O da bugün hiç gözükmedi. 3-4 defa ilk yarıda top attılar Zaha'ya. Oyuncuyu çalımlasa kaleciyle kale önünde topu vurup gol olacaktı belki. Oyuncu da topu kaptırdı. 3-4 tane pozisyonu öldürdü. Neden yapıyorsun Zaha? Sen çalım atabilecek kapasitede bir oyuncusun. Senin de maça kendini konsantrasyonunu vermen gereken yerde. Zaha da bu maçta konsantrasyonunu vermedi. O da iyi oynayamadı ve Galatasaray bir anda 9 kişiye düştü. Bu oyuncuları saymadığımız takdirde evet kağıt üstünde 11 kişi oynuyorsunuz ama sanki sahada 9 kişiyle mücadele ediyor gibi gözüktü Galatasaray takımı. Zaha'nın da biraz kendine gelmesi gerekiyor. Bu kadar size milyon eurolar harcanıldı. Şu anda bunu maalesef göremiyoruz. Mertens'i bugün çok böyle hani iyi de, yani orta seviyedeydi. Yeterli seviyede oynayamadı. Ama Mertens gibi bir oyuncu her zaman etkili oynuyor. Ndombele fena değil. İyi oynuyor. Bazen aralar ve birkaç defa araya paslar denedi. İyi oynayan bir Ndombele görüyoruz. Belki oynadıkça performansı yavaş yavaş artacak. Ama tabii Galatasaray'ın o zamana kadar o süreyi verecek mi? Bu da soru işareti. Çünkü sezon başından beri Ndombele'nin iyi oynadığı bir maç yok. Ve çok dayandı Galatasaray takımı. Genelde bu kadar çok fazla dayanmazdı bir oyuncuya. Gerek hocası gerek yönetimi. Ama şu ana kadar Ndombele'yi de bayağı sabreden bir takım. Çünkü geçen sene Seferovic iş yapmadı diye bir anda Ocak ayında yollar ayrıldı Seferovic'le. Bu sene şu anda bunu yapamıyor. Hala da takımda istikrarsız olan oyuncuları tutuyor sahada. Torreira bildiğimiz gibi zaten. Nelson bugün gol atması onun için de iyi oldu. Abdülkerim Bardakçı bildiğimiz gibi. Barış Alper Yılmaz bugün çok iyiydi. Sol bek konusunda haftalardır sol bek oynuyor. İyi iş çıkardı. Bugün de iyi iş çıkardı. Özelinde Aytamak gibi bir oyuncuyu tutmasını bildi. Ona geçiş izni vermedi. Başka söyleyeceğimiz Sacha Boey zaten bildiğimiz gibi. Tabii sakatlığını atlattı. Belki bugün çok fazla böyle ileriye çıkmadı. İleriye çıktığında etkisiz olmuş gibi gözükebilir ama öndeki oyuncu da çok önemli. Yani öndeki oyuncuyla da iyi anlaşırsanız o da sizin performansınızı yukarı çeker. Halil Dervişoğlu, yani evet Halil'e tamam top gelmiyor falan ama Halil'in de biraz böyle kıpırdanması gerekiyor. Halil bunun için alındı. Yani 3. forvetsiniz ama size fırsat gelmiş. 2 tane Galatasaray'ın forvet oyuncusu yok. Siz burada bir şeyler yapsanız, bir gol atsanız, bir kafa topuna çıksanız, kendinizi gösterseniz, hocanın gözüne girseniz işler bir anda farklı noktaya gidebilir. Şu anda Halil Dervişoğlu'nun da performansı maalesef iyi değil. Bir diğer konu Tabii Sanchez'in hala daha kadroda olmaması, ya bu soru işaretleri var. Maçtan önce geçen haftaki Konya maçından sonra bir ortaya video çıktı. İşte sakatlığımı hocaya sorun. Ben sakat değilim. Hoca oynatmıyor. Hocaya sorun diye cümleler kurdu. Tabii burada da işler farklı noktaya gidiyor ama Sanchez gibi bir oyuncu kesinlikle bu kadroda olmalı. Belki şunu da yapıyor olabilir. Evet, bir sakatlığı vardır mutlaka Sanchez'in. Çünkü bu kadar uzun süre kadroda olmadıysa demek ki sakatlığı var bu oyuncunun. Nelsson'u da belki satmak için Nelsson'u oynatıyor olabilir Galatasaray yönetimi, takımı. Okan Hoca bunu belki Nelsson'a ilgilenen kulüpler var ve bununla ilgili en azından biraz oynatalım ki oyuncu 7-8 maçtır oynuyor, biz bu oyuncuyu alalım diye düşünce olabilir. Bu hamleden ötürü Sanchez oynamıyor olabilir. Orta sahaya bir transfer yapılmalı. Bir 8 numara eksikliği var. Orta sahaya acil olarak Galatasaray yönetiminin oraya bir takviye yapması gerekiyor. Hala da şampiyonluk yolunda ilerliyorsunuz. Eğer oraya alınmazsa bir sıkıntı doğabilir. Tete'nin göstereceği maçtan önce bu performans önemliydi ama maalesef Tete'nin gösterdiği performans içler açıcı bir durum. Derhal onunla da ilgili artık bir yaptırım uygulanacak, yol ayrımı mı yapılacak, bir şeylerin yapılması gerekiyor. Transferlerin yapılması gerekiyor bence. Berkan Kutlu'yu sezon başında kiralık gönderip kış transfer döneminde onu tekrardan geri çağırmanız Galatasaray taraftarını memnun etmez. Hele özelinde Fenerbahçe kış transfer sezonunda Bonucci gibi, Krunic gibi oyuncular açıklarken ve şu anda da Çağlar Söyüncü anlaşması çok yakın diye haberler çıkarken sizin Berkan Kutlu'yu çağırmanız ya da oradan başka bir kiralık gönderip o oyuncuları çağırmanız Galatasaray taraftarını memnun etmez. Galatasaray'ın da en azından iyi bir oyuncu alması gerekiyor. Yani bunu da söyleyelim çünkü hem Fenerbahçe böyle oyuncular, Krunic gibi, Bonucci gibi oyuncular alırken sizin Berkan Kutlu gibi işte kiralık gönderip oyuncuları onları alıyorsanız rakibiniz böyle transferler yapıyorsa bir psikolojik üstünlüğünü ele alır. Onun için Galatasaray takımının da derhal bunları yönetimin bunları derhal işleme koyması gerekiyor ve ona göre en azından oyuncu alması gerekiyor. Icardi'nin sakatlığı ne durumda onu bilinmesi gerekiyor. Eğer Icardi'nin sakatlığı uzayacaksa Galatasaray'ın bir forvet düşünmesi gerekiyor. Çünkü Halil Dervişoğlu'nun şu anda performansı iyi değil. Bakambu Afrika Kupası'ndan dönecek. Belki yorgun dönecek. Onun da ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Belki o da sakat gelecek. Onun için bu Icardi'nin durumu da derhal belli olmalı diyelim. Galatasaray önemli bir 3 puan kazandı. 3 puan aldı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.